O acının ve aşkın sesiydi. Her şarkısında bir yara, her sözünde bir gözyaşı vardı. Asıl adı Belgin Sarılmışer'di. bin dokuz yüz elli dokuz yılında Mersin'de dünyaya geldi. Henüz altı yaşındayken anne ve babasının boşanması sonucu annesiyle Ankara'ya yerleşti. Ankara Yeni Mahalle'de okula başlayan Belgin'in müziğe olan yeteneği kısa süre sonra öğretmenlerinin dikkatini çekti. Nitekim Ankara Devlet Konservatuarı piyano bölümünü birincilikle kazandı. Ancak maddi imkansızlıklar annesiyle kurduğu yeni hayatında da peşini bırakmıyordu. Bu yüzden çok sevdiği konservatuarı bırakıp çalışması gerektiğine karar verdi. Bir gün arkadaşlarıyla gittiği bir mekanda etrafındakilerin şarkı söyle ısrarı öyle yoğun oldu ki mekanın sahibi İlhan Feyman onu ikna etti. Belgin'in Batsın Bu Dünya diye şarkıya girmesiyle herkes yerle yeksan oldu. Gazino sahibi İlhan Feyman sahne teklifinde bulundu. Annesi bu sahne işinden pek hoşlanmadı. Bu yüzden Belgin'i dayısının oğlu Göksel ile evlendirdi. Bu zoraki evliliğe dört yıl dayanabildi Belgin. yirmi yaşındayken Göksel Çakır'dan ayrıldıktan sonra Adana'da sahneye çıkmaya başladı. Çok kısa süre sonra Adana gazinolarının en çok dinlenen ünlü ismi olmayı başarmıştı. Adana'da sahneye çıktığı mekanın en ön masasına her gün aynı adam gelmeye başlamıştı. Kendisi gelemese de mutlaka çiçekleri geliyordu. Halis isimli adam, "Beni tanısan çok seversin" yazılı çiçekleri göndermeye devam etti. Bir süre sonra çiçeklerin sahibine kayıtsız kalmak istemedi ve görüşmeye başladılar.
Bir gün Belgin'in sahneden kazandığı parayla taksitle aldığı arabası yandı. Halis, "Üzülme, ben sana yenisini alırım" dedi ve Belgin bu şefkatli yaklaşıma daha çok teslim oldu. Çok sonra öğrenecekti taksitle aldığı arabasını yakan adamın bizzat Halis olduğunu. Hayranlıktan doğan bir aşk başlamış gibi görünüyordu. Halis Belgin'i evlenmeye ikna etti. Nikah masasına oturdular. Belgin ilk defa aşk evliliği yaptığını düşünse de Halis zaten evli ve çocuklu bir adamdı. Zaten nikah da memur da sahteydi. Halis'in eşinden boşanmasından sonra yeniden birlikte olmaya karar verdiler. Bu kez gerçek bir nikah kıyıldı. Ama tek şart Belgin'in artık sahneye çıkmamasıydı. Belgin zaten razıydı evinin kadını olmaya. Ama düşündüğü gibi huzurlu bir yuvası olmayacaktı. Şiddet olayları başlamıştı ve sonu gelmiyordu. Belgin evini terk etmeye karar verdi. Norveç'in Bergen şehrinin kulağa hoş geldiğini düşünen Belgin, adını Bergen olarak değiştirip yeniden sahnelere çıkmaya başladı. Bergen'in İzmir'de sahneye çıktığını duyan Halis, korkunç bir plan yaptı. İzmir'deki adamına gazinoya giderek Bergen'in üstüne kezzap dökmesini söyledi. Azmettirici Halis Serbest'in kezzap attırmasından sonra Bergen'in iki gözü de hasar gördü. Vücudunun büyük bir bölümü yandı. Bir gözü daha sonra görme yetisini yeniden kazansa da diğer gözünü tamamen kaybetmişti. Taburcu olduktan sonra İzmir'den Ankara'ya dönerek üç defa ameliyat olan Bergen'in çıkan sağ gözüne protez çukur yapıldı. Yok olan burun kanatları kıkırdaklarla yeniden oluşturuldu. Yüzüne kalçasından deri eklendi. Tedavisi tamamlandıktan bir süre sonra gazino sahiplerinin ikna etmesiyle yeniden sahnelere çıkmaya başladı.
Bergen, Acıların Kadını albümüyle daha da ünlenmiş, altın plak ve altın kaset ödüllerini almıştı. Konser için Adana'dayken gazinonun fotoğrafçısı tarafından bıçaklandı. Herkes bu olayın Halis tarafından yapıldığından emin olsa da Bergen inkar etti. O artık bir fenomendi. İnsanlar onu dinlerken onun yaşadıklarını kendi iliklerinde hissediyor, gücüne hayran oluyorlardı. Halis cezaevindeyken resmi olarak boşandılar. Ancak hapisten çıktıktan sonra yeniden birlikte olmaya başladılar. Bergen'in yaptığı en büyük hatalarından biri yüzüne kezzap attıran adama yeni bir şans vermesi oldu belki de. Halis Serbest'in iddiasına göre kendisi cezaevindeyken Bergen onu ziyarete gitmişti. Yıllar Affetmez şarkısıyla tamamen yükselişe geçmişti Bergen. Halis'ten ayrılmıştı. Gördüğü şiddetin sonunun gelmeyeceğini ve bu yolun sonunda en ufak bir mutluluk olmayacağını fark etmişti. Sahneler artık onun tek mutluluk kaynağıydı. Zaten gittiği her yere annesiyle gidiyordu. Tıpkı yine bir gün Mersin'e konsere gideceği gibi. Yoldayken araçlarının Halis tarafından takip edildiğini anlayınca hemen polisi aradı. Polis gerekli tedbirlerin alındığını söyleyince Bergen ve annesi rahat bir şekilde yola devam ettiler. Sabah dört sularında yol üstünde bir restoranda durdular. Halis ilk önce Bergen'in annesine ateş etti. Annesi yaralandı ama kızının altı el kurşunla öldürüleceğini görmek o yaralar kadar acıtmadı vücudunu. Bergen hasta ve cani bir adam tarafından altı el kurşunla katledildi. İnsanlar korkudan cenazesine bile katılamadı.
Mezarda da seni rahat bırakmayacağım diyen Halis Serbest yüzünden Sebahat Hanım kızının mezarına demir kafes yaptırdı. Halis Serbest ise Suriye üzerinden Beyrut'a, oradan da bir şekilde Almanya'ya kaçtı. Altı ay Almanya'da kaldıktan sonra ihbar sonucu yakalanıp on bir ay hapis yattı. Ardından Türkiye'ye iade edildi. Türkiye'de ise yedi ay hapis yattıktan sonra serbest bırakıldı. Canice katledilen genç bir kadının katilinin cezası sadece yedi ay oldu. Bergen'in sesi sadece bir şarkı değil, acıya direnen bir kalbin çığlığıydı. Onu susturmak istediler ama her şarkısında biraz daha çoğaldı. Şöhret onun için alkış değil, yaralarıyla dimdik ayakta durabilme cesaretiydi. Bergen gitti ama sesi gitmedi. Çünkü bazı sesler sustuktan sonra bile insanın kalbinde yaşamaya devam eder. Acıdan doğan bir ses bazen bir ömürden daha uzun yaşar.